Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. yurttaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir kadara ben olarak azın karane yürümesine başlıyor. Fakat yaptıklarımızı asla kâfi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve değil. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketlerin seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş vefas, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü Fasim medeniyet seviyesini üstüne çıkaracağız. Bunun için sizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gerçekçi zihniyetine göre değil. Aslımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle Türklükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin hürmette olduğu terefi ve medeniyet yolunda elimde ve sefasında tuttuğum meşale müstahat elimdir. Bunu da ehemiyetle tebarüz ettirmeliyim ki yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir vasfı da güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir onun içindir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini ve milli birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek, milli ülkümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ülkü, onu bütün beşeriyette hakiki huzurun kemini yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri giriştiğimiz işlerde muvaffakiyet vaat eden çok sözlerini işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve tatliyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ne büyük medeni kabiliyeti, bundan sonraki inkişafı Afi'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak. Türk milleti ebediyete atıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu, sürsün diyene!